Merhabalar, ben Özlem Tekinok, resim eğitmeniyim. Öğrencilerimle atölyede resim dersi görüyoruz. Resimlerimizi farklı tekniklerde görüyoruz. Kara kalemle başlayıp yağlı boyaya kadar ve arasındaki diğer teknikleri de göstererek hem keyifli vakit geçiriyoruz burada hem de günün stresinden arınıyoruz, terapi gibi.
Merhabalar, ben Dilek Aydın. Uzun yıllardır resim çalışmalarımı devam ettiriyorum. Emekli olduktan sonra da bu hobimi devam etmeye çalıştım. Farklı yerlerde kurslara katıldım. En son burada Özlem Hocam'la birlikte değişik teknikler üzerine çalışmalar yapıyoruz. Çok keyifli bir ortam. Son derece güzel bilgiler ediniyoruz ve kendimizi de geliştiriyoruz. Onun için mutluyum. Bu hobimi devam ettirmeye çalışacağım.
Merhabalar, ismim Şehriban Atalay, restoratörüm. Uzun zamandır sulu boya kursuna gitmek istiyordum ve Halk Eğitim Merkezi'nde açılan bu kursu gördükten sonra başvurmaya karar verdim. İlk defa bir kursa katılıyorum Halk Eğitim Merkezi'nde. Mesleki açıdan da resimlerle de ilgilendiğimiz için kendimi geliştirmek istedim. O yüzden de bu kursa katıldım. Ve şu anda kendimi iyi hissediyorum çünkü istediğim bir kursa katılmış oldum, istediğim bir hobiyi gerçekleştiriyor oluyorum şu anda. O yüzden kendimi iyi hissediyorum.
Merhaba, adım Serpil Yıldırım Karlı, keçe öğretmeniyim. Islak dökme keçe yapmaktayız sınıfımızda. Keçe sanatımızı şu an icra ediyoruz. Geleneksel tarzda ve lezzetten kesinlikle vazgeçmiyoruz. Geçmişimizde yer yaygısı ve kepenek bu tarzda yine ıslak yünlerle ve sabun su kullanılarak yapılıyordu, üretiliyordu. Aynı şekilde şu an mesela çanta üretimi yapılmakta. Kesinlikle dikiş yok. Aynı formda üretilmekte. Arkadaşımız şu an dikişleri sabitlemekte. O kısım ile uğraşmakta. Üretim bakın şöylece. Keçe yünler serilerek su ve sabunla ürüne dönüştürülüyor. Çanta yapılıyor şu an ve bunun üzerine tekrar iğneleme tekniği kullanılarak nakış yapılacak. Günümüzde modern bir şekilde kullanılacak.
Ben geçen sene kursumuza başladık. Çok sevdiğim bir iş, çok severek yapıyorum. Ayrıca burada böyle arkadaşlarla sosyalleşiyoruz. O da bizim için çok iyi, hele belli bir yaştan sonra.
Kursiyerlerimiz burada basit cümleleri, günlük ifade kalıplarını öğrenerek, anlayarak ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyorlar.
Merhaba, benim adım Nicole. Senin adın ne?
Benim adım Veronika. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkürler.
Tezhip çalışıyoruz. Tezhip altınla yapılan bir çalışma. Altınlama demek zaten. Geleneksel Türkiye sanatlarının bir dalı. Şu an Hilye-i Şerif çalışıyor İnci Hanım. Onun bezemelerini yapıyor. Tasarımını yaptık, çizdik, buraya geçirdik. Şu an boyamasına geçti. Tamamen altın bu gördüğünüz alanların hepsi. 24 ayar altın kullanılıyor. Daha etrafı var. Orta kısım bittikten sonra etrafına geçecek. Ondan sonra çerçevelenip tablo haline getirilecek.
Ben Emine Kılınç. 17 senedir usta öğreticilik yapıyorum. 12 senedir Urla Halk Eğitim Merkezi'ndeyim. Kuaförlük ve güzellik öğretmeniyim. Meslek edindirme kursları. Kursiyerlerimiz belgelerini aldıktan sonra ya bir yerde çalışacaklar ya da kendilerine iş yeri açacaklar. Kursun amacı meslek edindirme, bayanlarımıza kendilerine gelir getirmesi açısından.
Merhaba, ismim Zehra Bekar. Cilt bakımı güzellik uzmanlığı kursuyla başladık. Kalan derslerimiz için şu anda manikür pedikür dersi görüyoruz. İlerideki amacımız inşallah kendi işimizi kurmak, olmazsa da birinin yanında çalışarak devam ettirebilmek.
İsmim Zümrüt Gür. Cilt bakım kursuna başlamamdaki amaç belgemi almak, ya bir iş yeri açmak veya çalışmak. Şu anda danışmanımıza cilt bakım uygulaması yapıyoruz. Cildi temizledik, gerekli işlemlerden geçirdik. Şu anda da high frekansla bakıma devam edeceğiz.
Adım Bahri Çivril, 4 yıldır Barbaros Köyü'nde yaşıyorum. Urla Halk Eğitim Merkezi'nin Barbaros Köyü'nde açmış olduğu Köy Yaşam Merkezi'nde verilen sinema kısa film kursuna devam ediyorum. Büyük bir mutlulukla. Köyümüz kültürel ve sanatsal olarak etkin olan bir köy. Çok çeşitli etkinlikler oluyor. Buna sinemanın da eklenmiş olması bence çok büyük bir gelişme. Çünkü bence sinema diğer tüm sanat dallarını bünyesinde toplayan, hepsini kullanan bir sanat alanı. Kursta sinema tarihçesinden başladık. Gitgide çeşitli örnekler izleyerek sinema teknikleri, senaryo yazma teknikleri, diyaloglar, görüntü, ışık ve devam edeceğiz böyle. Bunları öğrendikten sonra dileğim odur. Köyde kursiyer arkadaşlarımla ve köyde yaşayan diğer insanların da katılımıyla birlikte güzel kısa filmler veya uzun metrajlı filmler de olabilir. Çekebileceğimizi umuyorum ve istiyorum.
Bunun için de kursumuz ciddi ve güzel bir biçimde, neşeli, keyifli ve verimli bir biçimde devam ediyor.
Merhabalar, adım Macide Yurtseven. Emekli sosyal bilgiler öğretmeniyim. Çayan Bilgin yönetimindeki kısa film atölyesine büyük bir hevesle katıldım. İlanlarda duyar duymaz muhtarımız yayınladı. Ben de çocukluğumdan beri sinema hayranı bir insan olaraktan katılmayı tercih ettim. İyi ki de katılmışım diyorum. Çünkü <laughs> gerçekten burada çok eğleniyoruz. Çok şey öğreniyoruz. Arkadaş ortamımız çok güzel. Hocamız gerçekten çok donanımlı, bilgili. Ondan o kadar güzel şeyler öğreniyoruz ki. İyi ki diyorum böyle bir karar vermişim. Bu kursa katılmışım.
Adım Zafer Özdemir. Doğma büyüme buralıyım. Emekli memurum. Böyle bir kurs açılacağını duyduk sinema atölyesi olarak. Çok sevindim. Kursa katılıyoruz. Daha önce birkaç amatörce film deneyimimiz oldu ama bilmediğimiz çok şey varmış. Çok memnun oldum yani katıldığıma kursa.
Merhabalar, ben Didem Nuhoğlu Utar. Yaklaşık 2 senedir Barbaros Köyü'nde yaşıyorum eşimle birlikte. İstanbul'dan geldik. Barbaros Köyü'nde Yaşam Merkezi'nde açılan kısa film atölyesine katılıyorum. Yaklaşık 2,5 ay oldu atölye başlayalı. Dersler çok keyifli geçiyor. Çayan hocamız bütün bilgisini çok verimli bir şekilde aktarıyor bize. Gerçekten hem teknik hem teorik olarak çok şey öğreniyoruz derslerde. Katıldığım için çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Koromuz kurulduğu günden beri takip ediyorum koromu. Hoş vakit geçirmek, bu yaşımda şenlenmek, mutlu olmak, güzel saatler geçiriyoruz ve huzur ve mutluluk veriyor bu kurs bize bu yaşımızda. Kursumuzda her yaştan, her meslekten arkadaşlarımız var. Hepimiz hemen hemen emekliyiz. Daha genç üyelerimiz de var. Çok mutlu oluyoruz, hoş vakit geçiriyoruz. Türk sanat müziği hakkında bilgiler ediniyoruz. Çok mutluyuz, çok güzel konserler veriyoruz.